Merhabalar, Ayşenin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size pudra yazmaya, biraz daha pudra değil de pembe gibi arkadaşlar, pembe yazmaya güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Bugün modelimizi suni ipeklerle çalışacağız arkadaşlar. Bunlar oyalı suni ipek. Instagram'dan oyalı suni ipek yazarak ulaşabilirsiniz. Kargoyla gönderiyorlar. Alt kısmını polyester kullandım. Bu ipler kargoyla geldiği için yeşil de çok kullanıyor arkadaşlar. Ben de çok bu oyalara zaten biliyorsunuz devam etmiyorum. O yüzden yeşili polyester kullandım. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Bir tane zürafa yaparak başlayalım. Zürafamı yaptım. Zürafamın içine batıyorum. Bir tane düğüm atıyorum buraya. Tekrar aynı zürafanın içine batıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Ve aşağıdaki boş zürafaya inerek modelimi tamamlıyorum. Ara kısmına böyle ikili pırpırlı fil dişleri yaptım arkadaşlar. Şimdi 3 tane boş zürafa yapıyorum buraya. 1, 2, 3. 3 tane zürafamızı yaptık. Şimdi bir tanesini bırakıyorum. İkinci zürafama batarak buraya yuvamı hazırlıyorum. Yuvamı çok büyük tutmayacağım arkadaşlar. Şöyle 7 tane pırpır yapacağız içine. O yüzden çok büyük tutmayın. Şimdi pırpırlarımızı yapmaya başlıyorum. Bu büyüklükte pırpırlar yapıyorum buraya. Bu birazcık büyük oldu. Üstü simetri olması gerekiyor ki modelimiz de düzgün olsun. 3, 4, 5, 6, bir tane daha yapıyorum. 7. Arkadaşlar bu ipim de alıştan tüylü çıktı. Altın başak. Bir tane daha daha önce almıştım. 100 gram yine aynı yeşil böyle tüylü çıkmıştı. Yani hiç yapmadan bazı yerleri tüylü. 2, 4, 6, 7 tane yaptık. Şimdi buraya tekrar zürafa yapıyorum. 2, 2 tane yaptık. Üçüncü zürafamı yapıyorum. Ben de bunu modellerde böyle yapıyorum ki bitsin. Bunlara devam etmediğim için 2, 4, 5 tane yaptım. Bir tane daha yapıyorum. 6. Bu 6 tane zürafa burada boş kalacak arkadaşlar. Şimdi bir tane daha yapıyorum. 7.ye tekrar pırpırlarımızı uyguluyoruz. Şöyle geri dönüyorum. Geri döndüm. Tekrar aynı şekilde pırpırlarımızı yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar alt kısmı bu şekilde devam ediyor. Şimdi üst kısmına geçelim. Şimdi sarı ipimi aldım. Birazcık uzun bırakıyorum. Şöyle ilk pırpırıma batarak tekli ipimi önden, çiftli ipimi arkadan, iğnenin ip dibinde olması gerekiyor ki bu şekilde yapabilmeniz için ip ilk başlarken. Şimdi buraya zürafa yapıyorum. Bütün pırpırlarımı batarak zürafa yapıyorum ve bu ipimi de yürütüyoruz arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yaptıktan sonra bu ipimizi artık kesebiliriz. Tekrar başa geri dönüyorum. Bu modelde çok isteniyordu arkadaşlar. Yapımı nasip olmadı. Nasip bugüneymiş yapmak. Şöyle geri geldim. İlk zürafaya düğüm attım. Tekrar aynı zürafaya batarak buraya pırpır yapıyorum.
Şimdi çok 2 senedir benim kanalım 2,5 senelik falan arkadaşlar. Çok video çektiğimiz için bazen gönderiyorlar bu model var mı? Kanalda olduğunu bile ben unutuyorum. Var mıydı yok muydu diye. Bir tane zürafa sayımız eksilmiş oldu. Şimdi tekrar geri dönüyorum. Tekrar pırpır yapıyoruz. Sadece şu kenardaki pırpırlar aynı boy yaparsanız modeliniz bir kat daha düzgün görünür arkadaşlar. Tekrar geri dönüyorum. Zürafalarımı da çok küçük yapmadım. Hani böyle sık iğne yapar gibi zürafa yapmadık. Birazcık orta boy tuttum ki gösterişli olsun biraz da oyamız çok küçük durmasın. Son zürafamızı yapıyoruz. Son pırpırımızı yapacağız. Son olarak ortasından düğümümü attım ve son pırpırımı yapıyorum. Bu ipimi burada kesmiyorum. Bunu bırakıyorum. İsterseniz iğneyi çıkarıp ip takın, isterseniz kalsın başka bir iğneye ip takın. Şimdi beyaz ipimi takıyorum. Bademimiz bitti. Şimdi beyaz ipimi aldım. Şöyle birazcık uzun bırakıyorum. Kullanacağız çünkü. Hemen aşağıdan burada 1 2 zürafa sayarak ikinci zürafaya bir tane düğüm atıyorum. Bu sefer iğnemin üzerinde ipim. Çünkü yuvalarda o şekilde kullanıyorum. Aşağıdaki zürafaya batıyorum. Buraya bir tane zürafa yapıyoruz.
Zürafamızın içine 7 tane pırpır yapacağız. Ona göre bir tane yuva oluşturun. Zürafamın içine batıyorum. Alt ipimi de parmağımın dibine aldım. Ve hemen köşesine düğümümü attım. Şimdi pırpırlarımızı yapmaya başlayalım. Çok uzun değil. Öyle pırpırlarımız da minik olmayacak bu modelde. Bu büyüklükte pırpırlar yapacağız. 7 tane. 6 ve son pırpırımı yapıyorum. İyice sıkıştırdıktan sonra ipimi kesiyorum. Küçük bir mesafe bıraktım ve bu başlangıç ipimizi tamamen kökünden kesiyorum. Artık yine diğer bıraktığım iğneyi alıyorum. Şöyle buradaki ilk baştaki pırpırımı ipimin boyunu ayarlıyorum. Şöyle çıkacağım. Bu boyda bir tane mesafe bıraktım. Şimdi buraya bu ipin içine batıyorum ve geri dönüyoruz. Tam şurasından şöyle küçük bir mesafe bırakarak düğümümü attım. Buraya iki tane pırpır yapıyorum. Yalnız pırpırlarımızı kenardakilerle aynı boyda yapalım ki modelimizi tamamlasın. Birazcık geri alıyorum. Küçük olacak yoksa pırpırım.
Hemen ikinci pırpırıma geçiş yapıyorum. Şöyle bir mesafe bıraktım. İndiğim ipin içine batarak geri dönüyorum. Mesafemi ayarlıyorum ve düğümümü atıyorum. Ve pırpırımı yapıyorum. Hemen boş pırpırıma tekrar iniyorum. Ve tekrar geri dönüyorum. Pırpırımı yapıyorum tekrardan. Bu birazcık büyük oldu pırpırım. Şöyle tamamen kilitlemeden geri alıyorum. Bu iplerde de geri almak biraz sorun arkadaşlar. Düğümler hemen oturuyor zaten. Düğümler açılanlar bu ipleri gerçekten tercih edebilirler. Tüylenme de yapmıyor. Tekrar aşağıya indim. Şimdi bütün pırpırlarımı aynı şekilde aşağı ineceğiz. Ben bunları aşağı ineyim. Bütün pırpırlarımı bitirdim. Aşağı doğru geldim ve çok şık oldu arkadaşlar. Şöyle bunu ekleyeceğim. Hiç aşağı esnetmeden ama arkadaşlar. Küçük bir mesafe bırakarak ipim uzun kalacak burada. 1, 2, 3. Şöyle tutun. Hangisine geliyorsa sizin zürafalarınız küçük olursa aynı dördüncü eklemenize gerek yok. Şöyle altına tutun. Hangi zürafaya denk geliyorsa ona ekleyin. Ben dördüncü zürafamı ekliyorum. Herkesin zürafa el sıklığı aynı değildir. O yüzden dördü ekleyeyim derseniz yanlış olur arkadaşlar. Şöyle dördüncü ekledim. Biraz da ipim uzun bıraktım gördüğünüz gibi. Kassın istemedim. Bu şekilde ekledim. Şimdi makasımı alayım.
Bu şekilde kestim. Ben ikinciyi de gül kurusu yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi diğerini de yapalım. Son bölümde görüşmek üzere diyelim. Arkadaşlar benim modelim bitti. Son hali böyle olacak. Şimdiden denemek isteyen arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.